Yaptıklarının sonuçlarına katlanacaksın. Hem de en kısa zamanda.
Çağatay nerede?
Bulabiliyorsan buyur bul.
Peki bir şey soracağım. Kaç tane ilaç fabrikan vardı senin?
Ne diyorsun sen? Hayır!
Teklifim olacak. Bana Çağatay... Oğlun abimi öldürdü Cengiz. Selim abimi.
Duydum, üzülmedim. Tahmin edersin.
Şaşırmadım. Sana bir teklifim olacak. Bana Çağatay'ın yerini söyle. Canını bağışlayayım.
Benim sana daha iyi bir teklifim var Yamaç. Vaktin varken kaç.
Senin kaç fabrikan vardı? on yedi miydi? on altı mıydı yoksa?
Hayır.
on beş.
Yapma.
on dört.
Dur manyak dur!
on üç. Bekle beni. Sen bile şaşıracaksın. Çünkü çok fena geliyorum.
Artık çukura polis de girer, ben de girerim.
Sen polis değil misin?
Ben sadece polis değilim. Emrah amirim ulan ben.
Yıkılmaz gururum bana engeldir. Aslında kaybeden çekip gidendir. Zalimler sultanı meydan senindir. Elinden geleni ardına koyma. Demem o ki elinden geleni ardına koyma amirim.
Karen.
I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night.